Osmanlı İmparatorluğu çökmedi. Tamam mı? Osmanlı İmparatorluğu bir rejim olarak, imparatorluk, monarşi, mutlakiyet, meşrutiyet bir rejim olarak kendisini feshetti. Çok açık bir şey. Son padişah bu feshi kabul etti. Yani milletin içinden çıkan bir umumi meclis monarşiyi lağvetti. Padişah da bu feshi kabul etti. Çünkü hadise çıkarmadan kendisine sadık olabilecek kuvvetlerle direnebilecekken direnmedi. Çok açık bir şekilde ifade etti. Kan çıkmasın, kavga çıkmasın anlamında atladı gitti bulduğu zırhlıya. Bu kadar açık. Gitti orada parasız, sıkıntı içinde, neredeyse sefalet derecesinde öldü. Cesedini bakkal çakkal bir şey yapmaya kalktı. Haciz altına almaya kalktı haklı olarak kendi açılarından. Çünkü borcu var onun. İşte kızı bilmem nereden yetişti, Sabiha Sultan pırlantalarını verdi. Hacizi kaldırdı. Bu sefer kim gömecek kavgası başladı. Ben gömmem diyor, öbürü ben almam diyor. İngiltere biz sokmayız diyor. Her yere hakim ya. Fransızlar başta evet derken sonunda su koydular. Allah'tan işte orada Ayşe Sultan'ın o zamanki eşi, Abdülhamid'in damadı olan Ahmet Nami Bey Yaveran'dan idi. Suriye Cumhurbaşkanı olmuştu. Naaşı kabul etti. Lübnan üzerinden, Beyrut üzerinden Şam'a nakledildi ve orada gömülüdür. Bu kadar böyle bir tarihtir. Bu göründüğü kadar da basittir anlaması. Bunu karıştırabilirsiniz. Çeşitli şekillerde yorumlayabilirsiniz. Ama bu tarihçilik olmuyor. Kimse kusura bakmasın. Fazla bir şey olmaz. Bundan tarih yazılmaz. Türkler tarih yapan bir millettir. Tarihte her zaman büyük rolleri olmuştur. Onlarsız yeryüzü coğrafyası anlaşılmaz. Anlaşılmaz. Yani bu mümkün değildir. Eski dünyadaki hiçbir devletin tarihi, buna Afrika'nın krallıkları dahil, o Maliler falan, Türkler olmadan, Osmanlı İmparatorluğu olmadan anlaşılmıyor. Müspet veya menfi anlamda. Bunu anlamak mümkün değil. Çok açık bir şey bu.